Herkese iyi akşamlar. Akkapı Spor Tesislerinden 90 atma yarışı.
Tutmaya çalış Mert, 90 atacağız.
Vurucular Volkan, Aytu, Mustafa, Levent, Yalçıncan. Evet, sırada. Volkan'ı bekliyoruz. Volkan, çok mu gerildin ya? 90'a gider mi? Acaba bunu çekmese miydik Volkan? Sırada Yalçın.
Geç Mert.
Hazır mısın Yalçın? Sağ çataldan girer bak bu şut. 90 demedik mi? Hani nerede 90? Sırada kim var? Evet. Şöyle bir el salla Mustafa abi. Gençler, bir video çekiyoruz. Yemin ediyorum var ya, daha gol yok.
Ayıp sana. Bekle şimdi golü.
Kim vuruyor? Levent abim vuruyor. Levent Reyhanoğlu topun başında geldi, vurdu.
Lan Reyhan o kim lan?
Bu sefer
Hadi gol atalım hadi.
Kaleci olsun da Kaleciye göre 90 atacağım.
Hadi kardeşim. Şaka bitti Aytu hadi.
Kaleciye göre 90 at.
85.